Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu çantanın içinde neler var sizlerle beraber bakıyorum. Arkadaşlar çantayı açacağım ama videoma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduysanız her zamanki gibi videoya, asıl videoya şimdi başlıyorum. Açıl, açılıp kapanması çok güzel. Ya bir kez açıyorsun ya arkadaşlar ve açıp kapatıyorsun ya. Tekrardan aynı şeyi yapasın geliyor. Çok güzel. Ve şu, şu şey çok güzel ya. Ses geliyor değil mi? Arkadaşlar burada cam değil. Yani arkadaşlar hani cam gibi gözüküyor, plastik çıkar ya. Onlar gibi şekiller var işte. Aynısı sayılır. Dokunması öyle hissettiriyor. Arkadaşlar şöyle bir göz atın. Hangisini merak ettiniz? Evet, tahmin edeyim en çok bunu merak ettiniz. Arkadaşlar bunu merak etmemişsinizdir. Bu elips bildiğiniz. Arkadaşlar ben bunu çok merak ediyorum. Bu bir şekil mi arkadaşlar? Yorumlarım açıksa bilenler yazsın, bu bir şekil mi? Ve e, söyleyin de adını da söyleyin de ben de bileyim sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, şimdi bu, bu şekilleri size göstereceğim. En basitten en basitinden başlayalım. Daire. Pürüzsüz arkadaşlar hepsi. Şöyle bir bakalım. Yanlardan bakınca böyle ekran böyle ip gibi. İp gibi bulanık. Öyle gözüküyor. Arkadaşlar siz de öyle göz, gözükmüyordur. Bakalım. Siz de öyle çok güzel gözüküyor değil mi? Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar işte üçgeni neden çok seviyorsun de, dediğinizi duyabiliyorum. Arkadaşlar şöyle bakınca ben bakın arkadaşlar tam yanınızda tam şurada bilgisayar var. Arkadaşlar şu an gerçekten ama gerçekten bilgisayara bakıyorum ve sizi görüyorum arkadaşlar şu an. Bilgisayara bakıyorum, ekranı görüyorum. Şimdi size bakıyorum. Size bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar bir dakika ya. Olmadı mı? Ben mi yapamadım? Şimdi heh. Evet arkadaşlar, size baktım, bilgisayarı görüyorum ya. Ve siz de bakın arkadaşlar. Böyle sanki siz baktığınızda içindeysiniz, içinde gibi hissediyorsunuz değil mi? Ya böyle bir balkon olsa çok güzel olurdu arkadaşlar ya. Oda atıyorum. Oda aynen. Mantıklı bence. Ama yeter ki sağlam olsun. Ve arkadaşlar, arkadaşlar bu kesin bir, kesinlikle bir şekil olmalı. Bu şekillerden bir tür ama ne bir tür arkadaşlar. Bu şeklin adını bilmiyorum arkadaşlar. Eğer bir, e, tekrardan söylüyorum. Bilen, bilenler varsa yorumlarım yine açık, açıksa yazar mısınız yine bunun adını? Ha. Ya şekile benzemiyor değil mi arkadaşlar? Buna bakın ya. Aa. Arkadaşlar şunu ben en son göstereceğim. Bu bir şekil mi? Bir bakalım. Şöyle gözükmüyor. Siz görüyorum. Çok net görüyorum arkadaşlar. Ama şey bulanık gözüküyorsunuz. Çok bulanık. Bu da böyle bir şekil herhalde. Şekil de değil bu. Gelelim elipse. Elips. Böyle. Bakalım nasıl gözüküyor. Bununla bu aynı. Ve bu. Arkadaşlar sizde bir şey deneyeceğim. Pardon, yanlış yere koydum. Gözüküyor mu? Gözüküyordur herhalde. <laughs> Denemek istedim arkadaşlar, nedeni sorarsanız. Arkadaşlar şimdi videomuz burada bitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.